Ya Rabbi, okuduğumuz ayet-i kerimeleri dergâh hazretinde kabul karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan sevabı, peygamberlerin evveli Hazreti Adem atamız Safilullah, peygamberlerin ahiri sevgili peygamberimiz, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Rabbimiz kabul haberdar eyle ya Rabbi. Bu ikisinin arasında her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse cümlesinin ruhlarını hediye ettik, ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle, varsa tahsilatlarını vali, tahsilatlarını bağışla. Anam, babam, abim, yeğenlerimiz, dedelerimiz, ebelerimiz, bilimim, akraba, talukatlarımız, tatlı burada, batlı burada her ne kadar duaya muhtaç olan mümin biraderlerimiz varsa cümlesinin ruhlarını hediye eyledik. Ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle, varsa tahsilatlarını bağışla ya Rabbi. El Fatiha.
Hacı baba, ağzına diline sağlık. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Allah bundan sonraki hayatında ibadet için, dua etmek için sağlıklı, hayırlı ömürler versin inşallah.
Amin, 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 amin.